Evet sevgili dostlar, bir müthiş ikili hakem nasıl yetişir, nasıl olmalıdır noktasında devam eden serimize yeni bir tanesini daha ekliyoruz. Her zamanki gibi sevgili hocamız Turgut Sığıç hem tecrübelerinden hem bilgilerinden genç kardeşlerimize aktarımlar yapacaklar. Hocamıza biz hoş geldin hocamız diyoruz.
Hoş bulduk sevgili Adnancığım.
Bugün hocam gittikçe gençleşiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Siz programlar arası idman mı yapıyorsunuz? Nedir durum?
Şimdi gençlerle iletişim kurunca, muhabbet edince gençlerle ister istemez genç kalıyoruz.
<laughs> Ne kadar güzel hocam. Peki hocam idmanlar devam ediyor mu?
Tabii ki bir yaşam biçimine dönüştürdük.
Alışkanlık devam ediyor değil mi?
Artık bizim için olmazsa olmaz yürüyüşler.
Peki hocam geçmişe dönüp de ya bu hakemliği yapmasaydım dediğiniz bir gün oldu mu?
Kesinlikle tekrar dünyaya gelsem yine hakem olurum, yine hakem olurum, yine hakem olurum.
Benim açımdan da şöyle hocam, iyi idarecilerin olduğu yerde hakem olurum. Ancak kendimi geliştirmek ve dost edinmek anlamında da çok müthiş dostlar edindim. En basitinden sizinle beraber bir arada olmaktan çok keyif alıyorum. Yüzlerce dostumuz var. Çok kaliteli insanlar, arkadaşlıklarımız var. O açıdan kesinlikle futbol hakemi olsunlar mı arkadaşlar sorusuna cevap olarak evet olsunlar. Ama bizleri de dinleyerek doğru yoldan gitsinler. Sizin tecrübe ve bilgilerinizi de alarak yukarılara çok daha hızlı çıksınlar. Planlı, programlı çalışarak gitsinler. Evet hocam, ben şöyle düşünüyorum. Katılır mısınız? Futbol sahası benim için bir tiyatro sahnesinden farklı değildir. Ben hayatımı böyle yaşadım. Jestler ve mimikler kullanılır hakemlikte. Vücut dili önemlidir. Kullandığınız lisanın ne kullandığınız önemli değil. Yani hangi ülkede hangi dili kullandığınız önemli değil. Virgülünü, noktasını, vurgusunu iyi yapmanız lazım. Doğal olarak da kullandığınız dile hakim olmanız lazım. O iletişimi sahada Oyuncularla, hatta beden dilinizi algılayan seyirciyle anlaşırsınız. Ve bu bir şeydir. Doğru mimik, doğru jestler, doğru bir vücut dili müsabaka yönetmenizde size çok faydalı olurlar. Bu arada sevgili TFF yöneticilerine de buradan selam olsun. MHK zaten çok şey yapamıyor hocam, bu konuda etkin değil de yeni gençlere lisan kursları açılmalı. Türkçeyi doğru kullanmak noktasında sizinle hemfikir olduğumuz eğitimleri ben arz ediyorum bir taraftan. Türkçeyi doğru kullanmak, bir spiker nasıl bu konuda eğitim alıyor? Bizim gençlerimize Türkçe konusunda eğitimler verdirmemiz lazım. Beden dili, jest, mimik bu konuda çok ciddi eğitim veren devlet kuruluşları var. Bunlardan istifade edilmeli. Bu çocuklara mutlak bunlar anlatılmalıdır. Ben sözü size vermeden önce bir anımı şey yapacağım hocam. Çok gergin bir müsabakada ağzımdan çıkan virgülünü noktasını doğru kullanmadığım bir cümleyle ciddi sıkıntı yaşamıştım. Aslında çok iyi niyetli bir cümle kurdum ama vurgusunu yanlış yerde kullandım. Bir de oksijen azaldığı zaman konuştuklarınıza daha dikkat etmelisiniz. Mümkünse çok konuşmamalısınız. Fakat öyle bir noktaya gitti ki sanki futbolcuya hakaret ediyormuşçasına bir pozisyona düştüm ve çok üzüldüm. O zaman notlarıma şunu aldım. Mümkünse çok fazla konuşma, çok fazla vurgu yapman gereken yerde vurgunu yap. Es vermen, virgül koyman gereken konuşmada yerde virgül koy. Çünkü yazılı değildir konuştuklarınız ve tekrar izah edemezsiniz. Bir yanlış alır başını gider, üzülürsünüz. Müsabaka çok değerlidir. O müsabakada yanlış noktalara gidersiniz. Sevgili hocam, bu eğitimler hakkında tamamlayıcı, siz hep şey dersiniz, bütünleyici eğitimdir bunlar. %100 verilmelidir. Kurum bunları özellikle vermelidir dersiniz. Bu eğitimler hakkında ne düşünüyorsunuz hocam?
Şimdi özellikle genç hakem jestler, oyuncu diyalogları sahaya çıkmadan, yani ilk müsabakasında itibaren klasmanlara girene kadar temel bu eğitimlerin muhakkak verilmiş olması lazım. Tabii burada en önemli sorumluluk il hakem kurullarına ve merkez hakem kurullarına düşüyor. Şimdi Futbol Federasyonu tanımı içerisinde eğitimler var ama bu eğitimleri organize edecek merkez hakem kurulları içerisindeki EPAK bölümüdür. İşte EPAK bölümleri muhakkak ve muhakkak il hakem kurullarındaki eğitimlerde etkili olması lazım. Ve burada özellikle beden dili, oyuncularla iletişim, oyunculara karşı nasıl bir dil kullanırsınız konusunda özel eğitimler gerekirse üniversitelerde de destek alması lazım. Çünkü beden dili çok önemli. Bazen konuşarak oyuncuyu durdurursunuz, o olayın önüne geçersiniz. Bazen de bir el hareketiniz ve düdük işaretiniz o önemli bir olayı engellemiş olur. İşte bunların yerlerini, etkili noktalarını nasıl olacağını kesinlikle eğitimle tamamlaması lazım. Hakem dağarcığında bir düdüğü nasıl kullanacağını veya bir el hareketini nasıl dur işaretiyle, yavaşla işaretiyle destekleyeceğini iyi bilmesi lazım. Bu noktada profesyonel anlamda şimdi Süper Lig hakemlerine ve yardımcı hakemlerine kesinlikle bunun eğitimi veriliyor. Ama alt kategorilerde de il hakem kurullarının hemen hemen her ilde üniversite var şimdi. İletişim bölümleriyle istişare edip il bazında da jest ve mimikleri iletişimin nasıl etkili kurulabilir konusunda bir eğitim verdirmeleri lazım diye düşünüyorum.
Hocam ağzınıza sağlık. Şimdi son zamanlarda halk eğitim merkezleri bu konuda çok aşama kaydettiler. Gençlik merkezleri. Yani size söyleyebilirim ki Milli Eğitim'in verdiği eğitimlerin tamamlayıcısı rolüne şey yaptılar, soyundular ve her konuda aklınıza gelecek her konuda çok ciddi eğitim veriyorlar hocam ve bunlar ücretsiz. Şunu söylemeye çalışıyorum hocam. İyi, güzel. Siz de hocam her şeyi aldınız. Süper Lig hakemlerine götürdünüz bütün eğitimleri. Kurban oldum. Aşağıdaki insan ne yapacak? Benim düşündüğüm bölümde de aşağıdaki çocuklar var. Hocam hakem olmayabilir. 5 sene sonra bırakabilir. O çocuklara yatırmak Türkiye'yi geliştirmektir. Ben böyle düşünüyorum. Yani zaten sen 50 bin, 100 bin maaş veriyorsun yukarıdakine. Yukarıdaki her türlü eğitimini kendisi de alabilir. Önemli olan aşağıdaki gence onu vererek yetiştirmek. Sonuçta Türkiye'nin çocukları değil mi hocam bu? Hakem olmaz da başka bir şey olur, önemli değil ama o çocuk hakemlik müessesesinden ayrıldıktan sonra bile şunu düşünür. Ya öyle bir eğitim verdiriyorlar ki yani ben böyle bir eğitim görmedim, duymadım, bilmiyorum. Hocam bunlar devletin zaten ücretsiz olarak planladığı şeyler, eğitimler, üniversite ücretsiz, halk eğitim ücretsiz, gençlik merkezi ücretsiz. Yani bunlar da MHK'ya biz mi söyleyelim? Yani çok basit bir şey. Git kardeşim 2 dakika görüş. Samsun bu konuda bile hocam inanılmaz gelişmiş. Samsun'a ve yöneticilere, eğitimcilere de selam olsun. İnanılmaz ciddiye alıyorlar, inanılmaz ciddi şeyler veriyorlar. Yani bu konuştuğumuz eğitimler aslında verdirmek hocam eskisi gibi değil. Biz de bu eğitimleri verecek insanlar vardık. Şimdi artık her taraf çok ciddi üst düzey eğitimcilerle ve devlet desteğiyle gidiyor. Peki hocam, yeni sorum şu. Peki diyelim ki sizin bulunduğunuz ilde bu eğitimler verilmiyor. Genç kardeşim eğitimlerini nasıl planlamalı? Bunlar kuvvetli ihtimal öğrenci. Tamam eğitimlerden de şey verilmiyor ama sorum şu. Futbol hakemliğine başlayan gençlere belediyeler Türkiye'de ücretsiz yolculuğu sağlayamaz mı? Sizin belediyecilik konusunda çok güzel fikirlerinizin olduğunu biliyorum. Böyle bir fikriniz de var. Zaman zaman da konuşuluyor. Belediye hakemliğin neresinde olmalı hocam?
Şimdi belediyeler futbolun içerisine girmiş durumdalar. Farkındaysanız profesyonel anlamda kendi reklamları ve tanıtımlarını yapmak için büyükşehir belediyeleri, işte il belediyelerinin isimleriyle anılan çok sayıda takım mevcut şu anda liglerde. Çoğu da belediyelerin desteğiyle ayakta durur. Şimdi belediyeler futbol bölümüne girdiği için örneğin Fransa'da bu iş nasıl yürüyor Adnancığım? Bir örnekleme yapayım gelişmiş ülkelerde. Fransa'da her kulüp bünyesinde bütün ihtiyaçlarını karşılayacak En az sayıda 5 olmak üzere profesyonel anlamda icraat gösteren takımlarda hakemin de tüm ihtiyaçlarını karşılamak, onların teçhizatlarını, onların eğitimlerini, onların donanımlarını sağlamakla mükelleftir. Ancak Türkiye'de bu henüz yerleşmiş değildir. Bu konuda belediyelere bu görev rahatlıkla verilebilir. Çünkü belediyenin görevleri arasında spora destek bölümü vardır, birim şeyi vardır, anlayışı vardır. Spora katkıda bulunmak. Yani örneğin bir tekvandocuya destek çıkıyor. Bir futbol takımına yatırım yapıyor. Bir voleybol takımına yapıyor. Bir basket takımına yapıyor. Hakemler de bundan rahatlıkla rahatlıkla faydalanması lazım. İşte bu nedir? Bu bazı tabuların yıkılması demektir. Artık Futbol Federasyonu'nun bünyesinde hakemler özerk ya, ama inanın amatör alt seviyedeki hakemler tamamen Futbol Federasyonu'nun dışında hiçbir bütçeye tabi olmaksızın kendi yağıyla kavrulan birimler. Eğer senin de izah ettiğin gibi belediyelerle istişare edip bu konuyu, hakemler de bu kapsam içerisinde tıpkı o takımlar gibi, tıpkı sporcular gibi en azından belli destekler sağlanırsa inan alt seviyedeki hakem gelişiminde daha daha katkı sunacaktır.
Hocam yukarıdaki hakemlerinize zaten keseyi açmışsınız. Yani bu arkadaşlar çok ciddi anlamda para kazanabiliyorlar. Ama aşağıdaki çocukları iyi gözlemleyemezseniz, çocuklara iyi destek veremezseniz, çocuklar zaten öğrenci hocam. Çocuklar, madem konuyu buradan açtık sevgili hocam, hakem nasıl giyinmelidir?
Şimdi
Hakem müsabakaya nasıl gelmelidir? Şimdi bir tane hakem arkadaşı eşofmanla geldi müsabakaya diye ceza almış. Çocuk da diyor ki, tabii söyleyememiş de, hocam diyor giysim yok diyor. Yani takım elbiseyle gelemedim diye ceza verdiler ama diyor, yok diyor ben öğrenciyim alamadım diyor. Bir tane var o da kirli temiz değil diyor. Giyinip üstüme gelemedim diyor. Hocam bu desteği kim verecek? Yani yukarıdakilere kocaman kocaman maaşlar, ikramiyeler verirken aşağıdaki çocuklara verdiğiniz para acaba yeterli mi? Ayakta kalıp hakemliğe kaynak oluşturabilecek gençler sizce zor durumda değiller mi hocam?
Benim İl Hakem Kurulu dönemimle yine orantılı olarak bir şey söylemek isterim. İl Hakem Kurulu'nun zamanında 200-250 aday hakem başladı. İçlerinde bilgisayar mühendisi, içlerinde ODTÜ'de okuyan, Hacettepe'de okuyan, Bilkent'te okuyan öğrenciler çoğunluktaydı. Ancak şunu gördüm. %50'si hakemliğe başlarken ilk aşamada bıraktılar. Bir araştırma yaptık ya. Neden bu kadar fiziği düzgün, atletik yapılı çocukların niye gelmediklerini. Adnancığım, yaptığımız araştırmalarda büyük bir bölümün tamamen maddi imkanlarının yetersiz oluşundan dolayı hakemliğe başlamadılar. Neden başlamadılar? Çünkü biz onlara dedik ki kardeşim bir, hakem formanı alacaksın en az 2 takım. 2, ayakkabı alacaksın. 3, çanta alacaksın. 4, havlunda, tutunda, teçhizatında, düdüğünde, sarı kartında, kırmızı kartında alacaksın. 5, müsabakaya da gelirken çok iyi giyineceksin. Takım elbisen yoksa hemen git bir takım elbise al. Sevgili kardeşim ve sevgili kardeşlerim, zaten çok dar bir bütçeyle ancak karnını doyurabilecek bir ortamda öğrenciliğini sürdürmeye çalışırken aslında bir çok yetenekli farkına varmadan da yetenekli hakemlerin yok olmasına neden oldu. Şu olması lazım. İşte bu konularda gerek belediyeler gerekse Futbol Federasyonu eğer ücretlendirme artışı yapacaksa önce altta yapması lazım.
Kesinlikle hocam.
Yani nedir? Siz bir bilgisayar mühendisi öğrencisini veya bir tıp öğrencisini getirip hakemlik yaptırıyorsanız onun donanımını da sağlayacak
Hocam bu anlamda kesinlikle size katılıyorum. Ancak şöyle de bir şey var. Federasyon başkanımız yeni, evet, çok da zeki bir adam. Bu anlamda harika da bir yönetici. Ya başkanım, MHK'ya bir tane araç azal, bir ilin tüm hakemlerinin giysileri, donanımları ortadan kalkar. Ya bir de tabii derneğimiz var. Derneğimiz bu konuda Allah razı olsun inanılmaz çalışmalar <laughs> yapıyor. Belki de belediyenin el atması lazım. Eğer buradan sesimi duyan bir yönetici varsa Özerk Cumhuriyet'in içerisinde bakın ben size şunu söyleyeyim dostlar. Aşağıya yatırım yapmazsanız yukarıya çıkartamazsınız. Bu bir piramit gibidir. Türkiye'de çok yetenekli gençlerimiz vardır. Çocuklarımız çok yeteneklidir. Bu anlamda baktığınızda bu çocukların eğitilmesi gerekir. Fakat bu eğitimlere katılabilmesi için giysiye ve tesisata ihtiyacı vardır. Bugün bir öğrencinin iki çift ayakkabı alması mümkün değil. Dostlar, bu açıdan baktığınızda bu gençlere destek olunmalıdır. Bu destek nasıl olabilir? Bence öncelikle yerel belediyeler destek vermelidir. Hem sporculara hem de futbolculara, efendime söyleyeyim hakemlere. Çünkü bu çocuklar hayata tutunmak için bir çorba parası bulup karınlarını doyurmak için bir simit yemek için uğraş veriyorlar. Dostlar, çocukların geleceğine destek verin. Benim burada söyleyeceğim bir ulaşımlarını ücretsiz yapın. İkincisi, bunu belediyeler veya dernek çözebilir. Çocuklara her yeni başlayana bir paket olarak kullanacakları giysilere. Genç gider ilave alır ama başlangıcında mutlak ve mutlak bu çocuklara destek olunması gerekir. Ne bileyim, dernek bir müsabakası biten hakeme hazır çorba ikram edebilir. Efendime söyleyeyim, MHK ve TFF de çocukların efendime söyleyeyim eğitimlerini dizayn edebilir ki bu eğitimlere de ücret harcamanıza gerek yok. Ne dedik? Bir, jest ve mimik eğitimi, iki, beden dili eğitimi, üç, Türkçeyi doğru kullanma, vurgu nerede yapılır, efendime söyleyeyim bu olabilir. Bir de lider yöneticilik vasfında nerede hangi hareketi yapmak durumundadır. Bu tarz eğitimler vardır ve ücretsizdir. Bunlar aynı zamanda hakemliğin yanında verilmelidir. Aynı zamanda <coughs> illerdeki halk eğitim merkezlerinde yabancı dil eğitimi verilmektedir. Yani sizin il hakemliği süresince değerli yetkililer çocuklara bu 2 sene, 3 sene ne kadar sürecekse bakın bir yabancı dil, bir bilgisayar ve vücut kullanımı, efendime söyleyeyim, dil kullanımı noktalarında çok üst seviyeye getirilmeniz gerekir diye düşünüyorum. Gençler bakın kırılmayın, efendime söyleyeyim üzülmeyin ve devam edin. İnanın ki zorlanacaksınız ama çok başarılı olabilirsiniz bu noktada. Durmak yok, lütfen bırakmak da yok.
Sonu güzel olabilir. O nedenle bir abiniz, bir büyüğünüz olarak size tavsiyem lütfen başladığınız işi bitirin diyorum. Ve bugünkü eğitimimizi burada noktalıyorum. Hepinize selam ve saygılarımla.